Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde Amazon kadının karakterinin özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle Amazon kadının karakterleri kimlerdir? Bunun olumlu ve olumsuz olarak ilişkiye kattığı şeyler ne? Ve olgunlaşmış kadın Amazon karakteri ile olgunlaşmamış Amazon kadının karakterlerinin farklarından birazcık bahsedeceğim. Ama videoyu izlemeye geçmeden önce eğer kanala hala abone olmadıysanız önce kanala abone olup o bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Ve videoyu da sonuna kadar izledikten sonra eğer beğenirseniz beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Eğer hazırsanız şimdi videoya geçebiliriz. Evet, Amazon kadını karakteri deyince genel dışarıdan görünen e, izlenim şu şekilde oluyor. Güçlü, iddialı, tuttuğunu koparan, hani böyle halk arasında hatta abiyane tabirle işte erkek gibi kadın dedikleri, hani o güçlülüğünü vurgulamak için e, söylenen bir şey. Öyle bir kadın düşünün. Kendi ayakları üzerinde durabilen, e, böyle biraz daha otoriter ve baskın ağırlığını hissettiren ve e, gerçekten de başarının da bunun peşinden tabii ki geldiği bir kadın karakteri düşünün. Bunun aslında bir de erkek formu var. Yani kadın Amazon karakterinin erkeklerdeki karşılığı da savaşçı erkek karakteri diye geçiyor. Bunlar aslında çok güzel anlatan bir de kitap var. Nilgün isimli bir yazarın Kadın ve Erkek Karakterleriydi herhalde. Onu da şuraya bir yere bırakırım o kitabı. Eğer konu ilginizi çekerse oradan alıp bir göz atmanızı da öneririm. Çünkü gerçekten çok güzel özetlenmiş ve kadın erkek karakterlerinin uyumlarının nasıl gideceği üzerine güzel dizayn edilmiş bir eser. Benim çok hoşuma gitti. Ara sıra da hatta açıp bakıyorum. Yani çünkü insanların farklı evrelerde farklı karakter özelliklerini göstereceklerine yönelik bir teoriyi anlatan bir kitap. Peki şimdi bu kadın Amazon karakterlerini düşündüğümüzde burada her karakterde olduğu gibi bunun olgunlaşmış ve olgunlaşmamış formlarının olduğunu görüyoruz. Olgunlaşmamış kadın Amazon karakterleri yine olgunlaşmışlar gibi başarılı, işte iddialı, hırslı ve tuttuğunu koparan bir e, özellik, kadın karakteri özelliği olarak gözüküyor. Ama burada olgunlaşmamış olmasının getirdiği o handikap, yani negatif özellik, diğerlerinin isteklerini, işte onların duygularını ve onların da haklarını birazcık hiçe saydığı bir yere doğru maalesef zaman zaman dönebiliyor. Bu diğerleri tarafından kontrolcü gözüküyorsa, işte büyüklenmeci gözüküyorsa o zaman bu kadın karakterleri biraz daha bizim için o olgunlaşmamış, yani immatür dediğimiz bir yere doğru dönüyor. Çünkü bu kadın karakteri olgunlaştığında aslında diğerinin haklarını da gözeten, işte e, bireysellikten ya da bencillikten sıyrılıp işte o grubun ve ait olduğu kimlikle birlikte başarıya işte odaklanan ve bu süreçten zevk alan ve zafere giden o her yol mübahtır mantığından ziyade işte belli etik ve ahlak kuralları içerisinde e, o kendini ortaya koyma ve bir şeyleri başarabilme arzusuyla motive olan e, karakterlerdir aslında. Ama dediğim gibi burası olgunlaşmazsa işte diğerlerinin hakkının da sayılmadığı biraz daha bencilce gözüken e, narsistçe bir yere doğru da dönebiliyor. Peki şimdi bunun ilişkiye kattığı o avantaj ve dezavantajların ne olduğuna bir bakalım. Yani kadın Amazon karakteri ne oluyor? Kadın Amazon karakteri aslında çekici bulduğu erkek tipi kendisine çok benzeyen o savaşçı erkek karakterleri oluyor. Ama bununla, bu savaşçı erkek karakterleriyle kendisine çok benzediği için çok uzun bir süre, yani iki e, cambaz bir ipte oynamaz derler yani onun gibi bu iki güçlü, iddialı ve kendisini ortaya koyabilen, rekabetten zevk alan, başarılı e, karakterler çok uzun süre uyum içerisinde birlikte yaşayamıyor. Çünkü belli bir yerden sonra e, ikisi de bu o baskın ve otoriter yanlarını ortaya koyduklarında belli bir süre sonra bu çarkın kilitlendiği ya da o döngünün bir şekilde dağıldığını söyleniyor. Burada kadın karakteri her ne kadar o savaşçı erkek e, profilini çekici olarak buluyor olsa da bir ilişkiyi uzun süre yürütebilmesinin en temel yollarından bir tanesi o kendisinin e, bu kendini ortaya koyma serüvenini destekleyebilecek ve orada kendisine uyum gösterebilecek bir erkek karakteri arıyor. Ve böyle olduğunda aslında ilk ilişkiye başladıklarında bunun güzel bir dengesi oluyor nispeten. Çünkü zaten o kadın Amazon karakteri işte çok böyle, bunu tırnak içinde söylüyorum hani gözünüzde böyle bir canlansın diye. Böyle işte pısırık, böyle işte mıy mıy kendisini hiç ortaya koyamayan, işte çekingen, işte böyle süklüm püklüm böyle bir şey düşünün e, karakter. Öyle bir karakterle zaten birlikte olmuyor çünkü bu hiç çekici gelmiyor. İlk başta bulabildiği yine nispeten kendi fikirlerini ortaya koyabilen, e, kendi bir duruşu ve ağırlığı olan, bir karizması olan bir erkekle birlikte oluyor. Ama sonrasında süreç nasıl oluyorsa bir şekilde bu erkeğin kendi isteklerinin peşinden gitmesini durduracak şekilde bu kadınların baskın olduğu ve bir süre sonra artık erkeği pasifize ederek tamamen o kendi egemenliği altına aldığı ve nispeten işte evde kendi şeyinin sözünün geçtiği ve o ağırlığı ve baskınlığı hissettirildiği bir yere doğru dönüyor. Yani işte bazıları burayı işte kavga dövüşle yapıyor kendi isteği olmadığında. İşte bazıları küserek ve uzaklaşarak yapıyor. Ama bir şekilde yıllar sonra bu ilişkinin geldiği yol, eğer her gün tartışma yoksa, bu erkeğin biraz daha uyum sağladığı ve kadın tarafından, Amazon kadını tarafından boyun eğiyor olarak nitelendirilen seans odasında bir yere doğru dönüyor. Burada en çok seans odamızda karşımıza çıkan kısım şu. Yani eşim ben ne dersem kabul ediyor. Kendi duruşu ve görüşü yok. Ve bir ağırlığı yok ve benim için artık herhangi bir çekiciliği kalmadı. Çünkü ona işte ne yapsam da, işte ne kadar kızsam da, söylesem de, işte bağırsam da, şey yapsam da her şeye tamam diyor gibi bir yapıya doğru gidiyor. Şimdi burası aslında belki bazı izleyiciler için çok şey olumlu gibi de gözüküyor olabilir. Yani ne güzel işte eşin ne istersen yapıyor, her şeye tamam diyor ve e, çok uyum sağlamış bir şekilde seninle birlikte yol alıyor gibi geliyor olabilir. Ama buradaki o duygusal beklenti kadın Amazon karakterleri için orada yine o bir şekilde ağırlığını bu ilişkiye koyan bir erkekle birlikte olma şeyi var. Fantazisi ve hayali var. Bu aldatacak anlamına gelmiyor. Yani böyle bir fantazisi ve hayali var derken istediği erkek tipolojisi orada yine bu ağırlığı olan işte karizmatik ve yine lider özellikli bir karakter. Ama maalesef oraya geldiğinde de az önce söylediğim gibi onunla baş edemediğimizden dolayı ya da sürekli bir tartışmaya doğru döndüğünden dolayı orayı da bir şekilde istemiyoruz. Şimdi bu kadın Amazon karakterlerinin geneline baktığımızda burada negatif olan ya da ilişkiyi negatif yönde etkileyecek en büyük etmenlerden bir tanesinin de şu olduğunu biliyoruz. Evlilik doyumunu ve evlilikteki boşanmaları en çok yordayan etmenlerden bir tanesi kadının erkeği eğer kendisinden daha aşağı, küçük işte ve hor gördüğü bir kısımda ilişkinin çok uzun sürmediğini biliyoruz. Yani bir kadın gelip seans odasında ya da dışarıda ya benim çok eşim çok pısırıktır işte şöyledir böyledir falan gibi eşini böyle beğenmeyen ve küçümseyen daha çok böyle hor görücü tarzda ifadeler duyuyorsak burası ilişki için aslında tehlike çanlarının çalmaya başladığı yer. Çünkü bu kısımdan sonra yani eğer kadın erkeği kendisinden daha düşük bir seviyede ve hor görüyorsa burada ilişkinin biteceğine yönelik büyük bir sinyal var. Aslında tam tersi için de büyük bir sinyal var ama yapılan araştırma kadınların erkekleri daha küçük ve hor gördüğü ya da işte böyle aşağılayıcı bir şekilde onlardan bahsettiği kısımda ilişkinin düzelebilme oranının da çok düşük olduğunu söylüyor. Peki şimdi o zaman burada bir de yapılması gerekenleri konuşalım. Yani ne olması gerekiyor? Şimdi burada ilk başta yine nispeten seviyeli bir ilişki varken yani erkek sınırlarını bir tık koruyup kadının istekleri ve arzuları karşısında o kendi benliğini ve kendi isteklerini tamamen ortadan kaldırmamış bir yapıdayken zaman içerisinde o kadının bir şekilde baskınlığını hissederek, hissettirerek erkeği kendisine uyum sağlayan bir yere doğru döndürüyor demiştik. İşte bu kısımda bu erkeğin uyum sağlama serüveni tamamen kendi benliğini ortadan yok edecek ve sadece eşinin yani kadının hayatını yaşıyor oldukları bir serüvene doğru dönerse işte burada erkek tüm çekiciliğini kaybediyor. Yani biz bir şekilde o kadın Amazon karakterleri dediğimiz karakterlerle birlikte olan yani o güçlü kadın profiliyle birlikte olan erkeklerin bir şekilde buradaki sınırlarını koruyor ve yine o saygıyı bir şekilde kaybetmiyor olmaları gerekiyor. Her ne kadar bu sınırı koruduğunda işte tartışma ve kavga çıkacakmış gibi gözükse de burada evet ilişkiyi uzun sürede kurtarabilecek olan şey de o sınırlarını çiziyor olmak ve bu ilişkiye tekrar en azından ağırlığını, evet belki yüzde elli elli olmayabilir ama yüzde ona yüzde doksan gibi bir dengesizlikten de nispeten böyle bir yüzde kırka yüzde altmış ya da yüzde kırk beşe yüzde elli beş gibi bir dengeye doğru götürmek gerekiyor. Burada şey demiyorum yani yumruğunuzu masaya işte vurun ve kontrolü ele alın, işte size nasıl böyle yapar işte gününü gösterin falan vesaire gibi bir kısma doğru gitmiyor tabii ki bu tavsiye ama e, neler yapılabileceği, yani size ne yapabileceği ya da nereye kadar size müdahale edebileceği ya da alınan kararların ve fikirlerin ne kadarının ortak olabileceği konusunda yeni bir e, anlaşma ve çerçeve dizayn etmeniz gerekiyor. Bu erkeğin payına düşen kısımlar. Bir de tabii kadının payına düşen kısımlar var. Bunlar neler? O da bir şekilde evet ben bu ilişkide ağırlığımı ve otoritemi fazlaca hissettiriyorum. Baskınlığımı hissettiriyorum. E, çünkü aynı zamanda bu başarı da getiriyor. Okey, ama başarılı fakat mutsuz bir evlilik, yani kişisel anlamda başarılı fakat e, yine ilişki anlamında mutsuz bir evliliğe sahip olmayı da çok isteyeceğinizi sanmıyorum. O yüzden bir şekilde bizim bu kontrolü e, sevgilimize ya da eşimize de bırakıyor olmamız gerekiyor. Bu bir günde olacak mesele değil tabii ki. Çünkü siz bir günde işte böyle ipleri eline aldığınız ve e, sizin lafınızın ve sözünüzün geçen işte bu ilişkideki ağırlığı hissettirdiğiniz bir kısma doğru tabii ki dönmedi. Ama burayı yine ufak ufak tekrar bırakarak eşimizin de bu ilişkide söz sahibi olduğu ve kararların alınmasında her ne kadar benim aklıma ve mantığıma yatmıyor olsa da eşimin o fikirlerine saygı duyduğum bir yapıya doğru dönmek zorunda. Çünkü ancak diğerinin fikrine bir saygı duyduğumuz zaman ya da benim aklıma bu şekilde yatmıyor olması ama tamam senin aklında eğer bu şekilde yatıyorsa ya da böyle yapmak istiyorsan tamam bu sefer bunu deneyebiliriz dediğimiz bu etkiyi kabul etme kriterlerinin artıyor olması gerekiyor. Her ne kadar benim dediğim doğru çıkacak gibi olsa da evet burada bu kararı sen ver ve sana bırakıyorum. Nasıl yapılması gerekiyorsa bu şekilde yap dediğimiz o baskınlıktan birazcık daha geriye doğru adım attığımız bir yere doğru gidecek ve tabii ki eşimizin ve partnerimizin kişilik haklarına ya da sınırlarına karşı da, yani bunu yapmanı istemiyorum dediği kısım, evet ben yapmak istiyorsam o yapmaktan vazgeçeceğim biraz daha olgunlaşmış bir karakter yapısına doğru dönüyor olması gerekiyor. İlle ilişkinizde böyle aklınıza şey gibi bir karakter gelmesin. Yani Amazon kadın karakteri deyince böyle aslı aslı kestiği kestiği ev içerisinde bağıran falan öyle bir karakter olmasına gerek yok ama e, bazen de çok sessizce çünkü bu e, baskınlık ve otorite kurulabiliyor. İlle böyle kavgaların, dövüşlerin olmasına gerek yok. Öyle bir durumda da evet yani ben bir şekilde o kontrolü gerçekten, yani sadece şey üzerinde değil, laf üzerinde ya da sosyal ortamlarda değil, bir şekilde ona bırakıyor olabilmem gerekiyor. Her şey nasıl yapılıyor olabileceğini teorik anlamda da zaten benim biliyor olabilmemin imkanı yok. Bu kısmı unutmamamız gerekiyor yani o Amazon kadın karakterleri için. Evet, her şey konusunda bir fikrimiz var ama bu kesin ve kat'i doğru ya da bu işin tek doğru yolunun bu olduğu anlamına gelmiyor. Burayı eğer akıllarından çıkartmazlarsa kadın Amazon karakterleri, evet o zaman onların da eşlerine uyum sağlayabilecekleri bir yapıya doğru dönüyor. Buradaki bu kontrolü bırakmak çok zor, farkındayım çünkü çok böyle güvensiz ve tehlikede hissettirebilecek de bir senaryo. Çünkü bugüne kadar her şeyi ben dizayn ettim çünkü her şeyini düşündüm en ince ayrıntısına kadar. Ama şimdi bugüne kadar ağırlığını çok fazla hissetmediğim, varlığından bile hatta belki şüphe duyduğum eşime ya da partnerime bu kısmı bırakıyor olmak evet tehlikeli olarak geliyor olabilir ama korkmayın, bu tehlike sizi öldüreceğini de çok sanmıyorum. Ya da belki çok hayati bir karar olunca burayı gerçekten ikiniz de böyle bir fikir birliğine varacak derecede irdeleyip karar verebilirsiniz.
Eğer çok ölüm kalım meselesi değilse bırakın biraz da eşiniz bu şeylere karar versin, fikirlere. Siz biraz daha e, onun götürdüğü bu işte ya da dümeninde eşinizin ya da partnerinizin, sevgilinizin olduğu e, bir seyahate çıkmayı e, daha uygun görüyorum. Sanırım bu sizi de eşinize olan o sevginizi ve saygınızı biraz daha geri kazandıracak bir yere doğru döner. Peki, umarım anlatabilmişimdir. Yani kadın Amazon karakteri nedir? E, olgunlaşmış ve olgunlaşmamış olması arasında nasıl bir fark var ve seans odasında burası nasıl yansıyor ve bu çiftin tabii ki tekrar o mutluluğu yakalayabilmesi ve olası bir ayrılıktan ya da boşanmadan da korunabilmesi için ne yapması gerektiklerini söylediğimi düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone olmadıysanız şuraya tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Ve diğer videolarımı da izlemek için şu aşağı bıraktığım izleme listesine bir göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.